Yine sonuna yaklaştık. Son dakikanın içindeyiz hocam.
Aman aman e, ama bu öyle bir ayet okuyacağım ki bundan daha yok Kur'an'da. Bir tane burada.
Ama onunla bitirelim o zaman bugün.
Onunla bitirelim. Nahl suresi yüz on altıncı ayet. Şimdi din adına konuşanlara sesleniyor. Bize. Ya da işte televizyon ekranlarında kardeşlerim izliyorlar Ramazan boyunca. Ramazan'dan sonra da izleyecekler. Şimdi şu ayeti e, her dinleyen neyi dinlediğini daha iyi anlamak ve konuşanın doğru mu yanlış mı konuştuğunu fark edebilmek için bakın ayetin uyarısına. Ve la tekulu lima tasifu elsinetukumul kezibe hâzâ halalun ve hâzâ haramun litefteru alallahil kezib. Sakın ha dillerinizin yalan yere nitelendirmesiyle şu helaldir bu haramdır demeyin. Allah'a yalan iftira edersiniz. Allah'a yalan iftira edenlerse asla kurtulamazlar. Bu dünyada biraz yaşarlar ama elem verici azap onları beklemektedir. Şimdi açıyorsunuz televizyonu, bakıyorsunuz adam din adına konuşuyor. O günlerce, aylarca, yıllarca, saatlerce konuşuyor. Konuşuyor. İşte bu helaldir, bu haramdır, bu doğrudur, bu yanlıştır diyor. Demesine diyor ama helaldir, haramdır derken bir referansı yok. Bir ayet okumuyor. Bir tane sahih hadis okumuyor. Kendisine göre, bana göre helaldir, bana göre haramdır diyor. İşte onlara diyor ki kafanıza göre dillerinizin nitelendirmesiyle şu helaldir, bu haramdır demeyin. Allah'a yalan iftira edersiniz. Allah'a yalan iftira edenler kurtulamayacaklardır. Yunus suresi elli dokuzuncu ayette de buna benzer bir ifade vardı. Kul araytum ma enzelallahu leküm min rizqin. Allah'ın sizin için indirdiği rızıkları düşünsenize. Bunu düşünmek yerine fecealtum minhu haramen ve halala. Kafanıza göre bir kısmını haram, bir kısmını helal yapıyorsunuz. Kul bunu böyle yapanlara de ki Allahu ezine leküm. Size Allah mı izin verdi? Em alallahi tefterun. Yoksa siz Allah'a iftira mı ediyorsunuz? Allah'a iftira edenler kurtulamayacaklardır. Onun için din adına konuşanlar kılı kırk yararcasına dikkat etmeli. Onları dinleyenler de dinlediği adamların nasıl konuştuğunu, referanslarının Kur'an olup olmadığını kontrol ederek dinlemelerini onlara tavsiye ederim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Yine dönüp dolaşıp baş tacımızdan okuyacağız demek ki.
Rica ederim. İnşallah.
Sadece dinlemeyeceğiz. Vahiyden.